Elif! Bak yarışı kaybettin ama ben kıyamadım sana ve iyi bir adam olduğum için böreğimin yarısını seninle paylaşmaya karar verdim. Hem bak ellerimle smoothie de yaptım sana.
Ellerine sağlık ama hiç gerek yoktu çünkü aç değilim.
Elif, bak hiçbir şey yemiyorsun ve her gün biraz daha zayıflıyorsun. Bu gidişle zorla yedireceğim sana.
Acıktığım zaman karnımı doyuruyorum, merak etme.
İyi de canım hiçbir zaman bir şey yemek istemiyor nedense. Bari şundan içseydim biraz. Bak ellerimle hazırladım senin için. Hem meyveler de Ahmet abinin bahçesinden. Bak şu böreğin gözyaşlarını görüyor musun? Elif neden beni yemiyor? Elif neden beni yemiyor diye ağlıyor.
Oh be.
Hadi bakalım darısı ikinci lokmanın başına.
Sana hayır denmesine asla dayanamıyorsun değil mi?
Zamanın en hızlı satış ve pazarlama müdürü duruyor karşında küçük hanım. Bana hayır diyene rastlanmadı daha. Ege! Kutlu bekle 2 dakika geliyorum. Benim siparişler hazır mı?
Hı, hazır.
Elif, bak bu şaheserleri görünce milletin dibi düşüyor. İstanbul'a yolladığımız takılar peynir ekmek gibi satıldı. Ayrıca yeni siparişler de aldık. Yani anlayacağın bunlar da İstanbul yolcusu.
İstanbul olmaz.
Elif,
Olmaz. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Ama sen daha önce de bana söylemeden İstanbul'a gönderdin. Bunlar sadece Akdeniz ve Ege'deki sayfiyelere gidecek. Lütfen.
Elif. Bak biraz daha fazla para kazanırsın, biraz rahat edersin. Bak burada kılı kılına yaşıyorsun zaten.
Daha fazla para kazanmak istemiyorum. Mutluyum böyle. İyiliğimi düşündüğünü biliyorum. Ama öyle olması gerekiyor.
İyi. Sen nasıl istersen öyle olacak.
Kutlu'ya bir şey ikram etseydik.
Aa, gerek yok. Daha benim pansiyona uğrayacağız, yapacak işlerimiz var falan, ben hallederim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kutlu ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyidir, sağ olasın. Kutlu, bu koli gene İstanbul'a gidiyor. Bağdat Caddesi'ndeki alıcıya, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.